Seni bilen var. Senin sadece yaptığını ettiğini değil, içini bilen var ki zaten ondan başka bilen yok. Melekler senin iyi yaptıklarını, kötü yaptıklarını, yapman gereken ama yapmadıklarını, yapmaman gereken yaptıklarını sadece bilirler. Senin kalbinde niyetini sadece Allah bilir Celle Celaluhu, bir de o kul bilir. Melekler bilemez. İçinde acaba o yaptığı hayırda riya mı var, gösteriş için mi yapıyor, bunu bilemez. Dolayısıyla hepimiz bir kez daha düşünelim. Korkuyoruz hepimiz. Bazen sana göre korku olmayan, bana göre korku olabiliyor. Ya bundan da korkulur mu dediğimiz şeyler başkası için hayat memat meselesi olabiliyor. Bazen ortak korkularımız olabiliyor ama hepimizin ilacı şudur: senin korkularından Allah Celle Celaluhu haberdardır. Dışından da içinden de haberdardır. Çünkü insanın bütün duygularının da hakimi O'dur. İnsanın ne düşündüğünü, ne hissettiğini bilendir. Çünkü bizim şah damarımızdan daha yakındır. Değerli dinleyenlerim, korku insanın ruhunda gezinir. Korku insanın doğasında vardır sözü doğrudur. İnsan bazen korkuyu bir anda yaşayabilir. Bazen korku yavaş yavaş adım adım insanı kaplayabilir. Ve korku bir insanı adım adım ele geçirebilir ve insan kendini çaresiz hissedebilir. Çünkü dünya varsa imtihan da vardır. İman varsa imkan vardır. Aynen onun gibi biz dünya var oldukça imtihanı da göreceğiz. Üzülme veya üzülmeyiniz buyrulur. Bir değil, birden fazla ayetlerde geçer. Bu, bugünün tabiriyle bir telkindir. Üzüntüye sebep olan artık hangi korkumuzsa, neyin kaygısını yaşıyorsak, hangi endişeler varsa, bunlar bir psikoterapi gibi, telkin cümleleri gibi Rabbimiz tarafından bize bu endişeyi, bu korku ve kaygıları gidermemiz için verilmiştir. Rabbimiz kullarından açıkta ve gizlide yalnızca kendisinden korkmamızı emrediyor Kur'an'da. Kendisine eğer inanırsak hiçbir korku ve üzüntünün olmayacağını bize müjdelemiştir. Yine kendilerine hiçbir korku ve üzüntü yoktur.
Buna benzeyen ilahi müjdeler vardır. Bir Müslüman için en güzel moral kaynağı Rabbinin Celle Celaluhu ve onun en sevdiği ve bizler için örnek olarak yarattığı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözleri değil midir? Bu nasıl bir moraldir? Şu kadar dayanın, şunu şunu yapın, size bunlar verilecek. Bu ne güzel bir müjdedir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de müminlerin cennete girdiği andan itibaren orada hiçbir korkunun ve hüznün yaşanmayacağı belirtilmiştir. Allahu Teala'nın sözü vardır. Çünkü her şey bu dünyadadır. Çekilenler, bunun içine hastalığı, kirayı veremeyecek derecede parasız kalmayı, bir eşyanızın olmamasını, kocanızla hanımınızla tartışmalarınızı, çocuğunuzun asi olmasını, borçlarınızı hepsini toparlayın. Hepsi bu dünyadadır. Ama Müslüman bilir ki artık korkacakları bir şey olmayan yer cennettir. Orada tüm korkular bitecek ama mutluluklar ve Rablerine karşı sevgileri kat kat artacak. Öyle ya, bugün yemek yemeden duramıyoruz. Af buyurun, yediklerimizi sindirmeden çıkaramıyoruz ve mutlaka çıkarmamız gerekiyor. Susuzluğa, hele hele oksijene nefes alıp vermeye ihtiyacımız var. Biz aciz varlıklarız. Bunu bilmemiz ve her şeyle beraber bizi yaratan Allah'ımıza güvenmemiz, kendisinin üstünlüğünü kabul etmemizi, işte bir kulun Allah'tan korkması dendiğini öğreniyoruz. Bütün korkuların kaynağı yine sadece zatıdır.